Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin borç krizine düşmesi durumunda dolar, Türk lirası ve altında neler olabilir? Sizlerle birlikte bunu inceleyeceğiz. Bana ne demeyin, oldukça önemli bir konu. 1 Haziran itibarıyla Yellen'in açıklamaları var. Yellen'in yapmış olduğu açıklamalarla da birlikte arkadaşlar 1 Haziran'a kadar ABD Meclisi'nde ABD'nin borç durumunun yükseltilmesi onaylanmazsa ABD temerrüde düşebilir şeklinde bir açıklaması geldi. Peki ABD'nin temerrüde düşmesi ne anlama geliyor? Dolar yatırımcıları borsa ve euro, sterlin takip eden, hatta bitcoin takip eden sevgili dostlarımızın bu durumda neler yapması gerektiğini bu video içerisinde sizlere anlatmaya çalışacağım. Özellikle ABD'nin temerrüde düşmesi, yani borçlarını ödeyememesi sevgili dostlarım, ilk etapta bir piyasadaki likidite sıkışıklığına maruz kalabilir. Yani piyasalardaki para sıkışıklığını arttırabilir. Bu da dolar TL tarafına baktığımız zaman doların Türk lirası tarafında ve bizim gibi özellikle gelişmekte olan ülkeler bazında bu konuyu ele aldığımız zaman zaten bir cari açık dengemizden kaynaklı olarak dolar sıkıntısı yaşadığımız ülke içerisinde daha da doları bulmakta, dünya genelinde de doları bulmakta zorlanacağımız bir durum meydana geldiği için dolar fiyatlarında çok sert yukarı yönlü yükselmeler yaşayabiliriz. Oldukça dikkatli olmamız gereken bir konu, dolar yatırımcılarının oldukça dikkatli olması gereken bir konu arkadaşlar. Bu konuyu yakından takipte kalın. Peki altın yatırımcıları açısından bu konuya değinecek olursak altın yatırımcıları bu durumda ne olur? Arkadaşlar bakın, altın bir güvenilir liman şeklinde yatırımcılar tarafından tercih edildiği için bu altın olabilir, gümüş olabilir. Bunlar daha şanslı olacaklardır. Bu gibi durumda altın fiyatlarında da çok hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareket takip edebiliriz. Çünkü ABD tarafında temerrütte düşme olayı gerçekleşirse Cumhuriyetçiler ve Demokratlar bu konuda anlaşamazlar ise sevgili dostlarım, altın fiyatları da yüksek ve hızlı bir şekilde gümüş fiyatlarıyla birlikte yukarı yönlü hareket edecektir. Şimdi borsa takip eden sevgili dostlarımız için de ABD ekonomisinin temerrütte düşmesi borsaları çok olumsuz yönde etkiler sevgili dostlarım. Çünkü firmaların kar akışları azalacağından dolayı borsalarda da çok sert, öncelikle ABD borsalarında çok sert, ondan sonra Türkiye piyasası BIST 100 hisselerinde de çok sert aşağı yönlü hareketler borsa takip eden sevgili dostlarımız için görülebilir. Euro Türk lirası, sterlin Türk lirası gibi majör para birimlerini takip eden sevgili dostlarımız için de bu para birimlerinin Dolar endeksinin aşağı yönlü gelmesiyle birlikte euro ve sterlin tarafında da yukarı yönlü hareketler görülme olasılığı da oldukça yüksek olacaktır. Bu ABD'deki kriz, borçları ödeyememe krizi, şunu şekilde düşünebilirsek dünya ekonomisi üzerinde %73 civarında, dünya geneli ülkeleri üzerinde %73 civarında merkez bankalarının kasalarında dolar tutmalarından sebep arkadaşlar ticaretlerinin çoğunu da dolarla döndürmesinden kaynaklı. Bu döndürme, bu para akışının yavaşlaması bir anda gerçekleşir ise işte ticaretin de bir anda ters yüz olmasına sebebiyet verecektir. Bu da şirketlerin işten çıkarmalarını, işçileri işten çıkarmasına sebebiyet vereceğinden dolayı bu işlerle, ticaretle uğraşan özellikle büyük firmaların da karlılık oranlarını oldukça yakından etkileyecek bir durum olacak. Ayrıca dünya tedarik zincirinde gene belli bir kırılıma sebebiyet verecektir. Covid-19'da başlayan bu ticaretteki kırılmalar ABD'nin temerrüde düşmesiyle birlikte daha hızlı ve daha sert bir şekilde kendini gösterecektir. Bunun ilk biliyorsunuz 2008 yılları içerisinde böyle bir durum ABD tarafında baş gösterdi ve çok kısa süreli böyle bir durumun gerçekleşmesi bile dolar Türk lirasında yukarı yönlü hareketliliği de beraberinde getirdi. Dolarda geçen gün gördüğümüz bu sert mum hareketi bir anda dolar kurunun 20 lira seviyesi üzerlerine bile çıkmasına sebebiyet vermiş oldu. Dolar Türk lirasına baktığımız zaman arkadaşlar 20 lira 50 kuruş seviyesini dolar Türk lirasında görüldüğü bir iğne şeklinde görüldüğü ve tekrardan arkadaşlar 19 lira 50 kuruş civarına doğru bir geri çekilme durumu görüldü. Fakat bu iğne çok tehlikeli bir durum. Bu artık bankalara yapılan biliyorsunuz müdahaleler ve vatandaşın özellikle dolarizasyon süreci içerisinde dolara ulaşmasının önü bir türlü kesilmeye çalışılıyor. Her ne kadar da bu durum dolar alımını bir miktarda olsa yavaşlatmış gibi gözükse de sevgili dostlarım, fakat dolardaki bu süreç tehlikeli bir süreç şeklinde devam ediyor. İlerleyen günler içerisinde doların 20 liralar seviyesine doğru artık yerleşme olasılığının oldukça yüksek olacağını düşünüyorum ve dolar Türk lirasında artık bizler 20 liralar seviyelerini konuşur bir hale geleceğiz. Bu açık ve net bu iğnelenmelerde de gözüküyor. 19 lira 50 kuruş seviyesi artık dolar kurunda netleşmiş bir seviye ve bu seviyenin 20 lira 50 kuruş seviyesine doğru yukarı yönlü zikzaklı bir şekilde dolar kurunu yukarı çekeceği düşüncemde hala geçerliliğini korumakta sevgili dostlarım. O yüzden elinde dolar tutan sevgili dostlarımızın dikkatli olmasında fayda var. 1 Haziran itibariyle temerrüde düşen bir ABD ekonomisi eğer ki görür isek dolar kurunda çok sert 30 liralara doğru bir fiyatlamayı da bir gece ansızın görebilme olasılığımız da oldukça yüksek olabilir. Elinde dolar olanların dikkatli olması gereken bir dönem içerisinde. Diğer bir yandan altın fiyatlarına baktığımız zaman altın güvenli bir liman şeklinde kendini göstereceği için sevgili dostlarım şu an itibariyle 4 saatlik piyasalarda gene altına baktığımız zaman bir ikili dip oluştuğunu burada görüyoruz. 1954 destek bölgesi şu an için altında iyi çalışmış gibi duruyor. Tabi altının daha yukarı yönlü hareketler edebilmesi için ons bazlı olarak şimdilik şu 1980 dolar seviyesinin üzerinde kalması gerekli. 1980 dolar seviyesini takip edeceğiz. Aşağıda 1954 dolar destek, yukarıda da 1980 direnci. Şu anlık 4 saatlik grafikte baktığımız zaman yukarı yönlü hareketin henüz kırılmadığı, buradaki direnç kırılmadıkça da bu hareket 1954 desteğinde hala da sıkı bir şekilde takibimizde olacak. Dediğim gibi bu ABD'den gelecek sinyaller gerçekten çok önemli olacak. Altın takip eden sevgili dostlarımız için ABD'nin bir temerrüt riskine düşmesi halinde arkadaşlar altının onsunda sert yukarı yönlü hareketler izleme olasılığımız da oldukça fazla. O yüzden elinde altın tutan sevgili dostlarımızın da dikkatli olmasında fayda var. Günlük bazda şu grafiğe baktığınız zaman bu çanak kulp sizlerle birlikte takip ettiğimiz bir seviye var. Bu seviyenin de 1927 dolar seviyesi çok önemli. Bakın günlükte, yani uzun vade elinde altın tutanlar için 1927 dolar desteği çok önemli. Bu desteğin artık ben altında bir hareket altında beklemiyorum. Buradan bu 27 dolar seviyesine kadar altında geri bir çekilme durumu görülse bile ilerleyen günler içerisinde buradan tekrardan yukarı yönlü bir hareketle birlikte altında yukarı yönlü hareketleri sizlerle birlikte izleyeceğiz. Gram altın tarafına baktığımızda 1245 seviyesi benim için önemli bir destek demiştim. Şimdilik güzel çalışan bir destek ve 1245 desteği yakından takip ettiğimiz bir destek. Bu destek kırılmadığı sürece de ben altının gram bazlı altında özellikle ilk etapta şu 1307 TL'ler civarına doğru bankalar arası piyasada da bir netleşme sürecinin gerçekleşeceğini düşünen taraftayım. Tabii bu ABD'deki Temerrüte düşme olayı eğer ki gerçekleşir, Cumhuriyetçilerle demokratlar bu konuda bir anlaşmaya varamazlar ise altının ons tarafında daha sert bir şekilde yukarı yönlü hareketler ve ülkemizdeki TL bazlı dolardaki hareketle birlikte arkadaşlar gram altında bir anda 1500 TL'ler civarına doğru bu hareketliliğin sert bir şekilde gerçekleşme olasılığı da oldukça yüksek. Altın ve gümüş takip eden sevgili dostlarımız da dikkatli bir şekilde takipte kalsınlar. BTC USD tarafına baktığımız zaman burada beklediğim hareket ve kırılım şu an itibariyle, bugün itibariyle diyelim, gelmiş durumda arkadaşlar. Artık ben BTC Bitcoin tarafında yani 35.000 dolarlık bu kısa vade beklenti hareketimin başladığını buradan söyleyebilirim. Sade şurada Bitcoin'de şuradaki durum bakın. Şuradaki desteğin altında bir günlük kapanış olmadıkça, yani 26.500 doların altında bir kapanış olmadıkça artık Bitcoin'de 35.000 dolar yükselişinin başladığını düşünüyorum. Asıl büyük hedefim de burada 52.000 dolar seviyesine doğru Bitcoin'de yükseliş hareketinin devam edeceği yönündedir. Euro Türk Lirası'na hemen kısaca bakalım. Euro Türk Lirası'ndaki hareketler benim Euro'da özellikle 21.05 seviyesi artık kuvvetli bir destek olarak takip ettiğim bir bölgeydi ve 21.05'in altında Euro Türk Lirası'nda da bir aşağı yönlü hareket beklentim yok. ABD'deki borç krizi daha da fazla derinleşir ise de arkadaşlar bir anda Euro Türk Lirası'nın 24 TL'ler civarına doğru yukarı yönlü hareket ettiğini görebiliriz. Dolar endeksinden kaynaklı olaraktan buradaki hareketlilik daha fazla gerçekleşebilir. Sterlin tarafında da gene yukarı yönlü hareketler görülebilir arkadaşlar. Sterlin takip eden sevgili dostlarımız da özellikle şuradaki seviye bakın. Şurada gördüğümüz 24 TL civarındaki destek. Bu desteğin üzerinde de kaldıkça bu sterlindeki hareketliliğinde 28 TL'ye doğru bir sert yukarı yönlü hareket gösterme olasılığı da oldukça fazla gelişmekte olan ülkeler bazında. Sterlin TL bacağını incelediğimiz zaman buradaki hareketlerinde yukarı yönlü sert olabileceği ihtimali unutulmamalı. Gümüş tarafına hemen geçelim. Gümüş tarafında her ne kadar da şu an itibariyle baktığımız zaman aşağı yönlü hareketler görülse de gümüş hala da şu an itibariyle çok ucuz seviyelerde sevgili dostlarım ve gümüşteki yapılan şu anki hareketin manipülatif bir hareket olduğunu düşünüyorum ve gümüşün özellikle bakın şuradaki seviyenin altında artık bir dip göreceğini düşünmüyorum ve şu anki itibariyle baktığımız zaman burada bir retest olayının gerçekleştiği ve 22 27.90 seviyesinin artık bir dip destek bölgesi oldu. Buradan tekrardan 27 dolar seviyesine doğru bu hareketi devam ettireceğini düşünen taraftayım. Gümüşte de artık düşüş hareketinin sonlandığını düşünüyorum buradaki retest olayıyla. Gümüşü TL bazlı takip eden sevgili dostlarımız için ise 16 liraların üstüne yakın zamanda tekrardan çıkacak gümüşün ilerleyen günler içerisinde de 16 TL ve 17.20 seviyesine doğru bu hareketini devam ettireceği, bunun dolar bazlı ve ons bazlı gümüş kaynaklı olaraktan yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorum. Borsa tarafında hemen Borsa İstanbul tarafına bakacak olursak, Borsa İstanbul'daki hareketler özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçen hafta seçimlerden önce arkadaşlar seçimi kazanabileceği yönündeki anket sonuçlarını fiyatladığı için bir yukarı yönlü hareket izledik. Fakat seçim sonuçları geldikten sonra Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önde olması ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın politika değişikliğine gitmeyecek olmasını açıklamasından kaynaklı olaraktan tekrardan bir aşağı yönlü hareket izledik. Burada 4200 bandı önemli olacak destek olarak. 4200 ve bu seçim sonuçlarına bağlı olarak da 4200 6000 bantları arasında hareket edecek bir Borsa İstanbul sizlerle birlikte izleyebiliriz. Ama öncelikle 4200 ve 5000 bantları arasında bu hareketliliği yakından takip edeceğiz. Çünkü buradaki hareketlilik tamam mı devam mı hareketi olacağını Borsa İstanbul'da bize verecek. Şimdilik bir 4200 seviyesi altında bir kapanışta görür isek arkadaşlar buradaki hareketlilik 4000 bandına doğru aşağı yönlü hareketli de Borsa İstanbul tarafında beraberinde getirebilir. Ayrıca yakından takip etmemiz gereken dediğim gibi ABD borç krizi yakından takip edeceğiz. ABD'nin borç krizinde durum derinleşir ise bizim Borsa İstanbul tarafında da aşağı yönlü baskılanan satışlar derinleşebilir. O yüzden bu ABD'nin gerçekten borç krizi durumu bizlerin de yakından takip etmesi gereken bir durum. Ama şimdilik 4200 seviyesi kırılmadıkça bir panik yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bu seviyeleri yakından takipte kalacağız sevgili dostlarım. Evet, sizlerle birlikte piyasalara genel bir bakış yaptık. ABD borç krizinin gelişmekte olan Türkiye, Arjantin, Venezuela gibi ülkelerde nelere sebebiyet verebileceğini burada bulmaya çalıştık, konuştuk, yorumlamaya çalıştık. Dolara, altını, euroyu, sterlini, gram altını, gram gümüşü birlikte borsayla birlikte değerlendirmeye çalıştık. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.